Sıvının öz kütlesi sıvı basıncını nasıl etkiler? Cevap aradığımız araştırma soruları şunlar olabilir. Sıvının öz kütlesi ile sıvının basıncı arasındaki ilişki nasıldır? Ya da sıvının basıncı sıvının öz kütlesine göre nasıl değişir? Hipotezimiz de şöyle olabilir. Sıvının öz kütlesi sıvının basıncıyla doğru orantılıdır. Öz kütle arttıkça basınç da artar. Deneyin tasarımı. Önce değişkenlerimizi belirlememiz lazım. Bağımlı değişkenimiz sıvı basıncı ve barometre ile ölçeceğiz. Simülasyon bize bir barometre sağlıyor. Bağımsız değişkenimiz sıvının öz kütlesi. Simülasyon bize öz kütleyi değiştirebileceğimiz bir kontrol düğmesi de sağlıyor. Kontrol etmemiz gereken değişkenler var. İlki sıvının derinliği. Biz sıvının derinliğini 3 metre alacağız. İkincisi yerçekimi ivmesi. Bunu da 9.8 metre bölü saniye kare alacağız. Atmosferin varlığını ve sıvının bulunduğu kabın şeklini sabit tutacağız. Dolayısıyla deneyi atmosfersiz ortamda yapacağız. Deneyin işlem basamakları. Önce havuzun tamamını sıvıyla dolduralım. Barometreyi havuzun tabanına yerleştirelim. Yüksekliğin 3 metre olmasını sağlayalım. Sonra sıvının öz kütlesini slider'ı en sola çekerek, benzin yazıyor burada, basıncı ölçelim. Ölçtüğümüz öz kütle ve basınç değerlerini kaydedelim. Son olarak sıvının öz kütlesini yüzer yüzer artırarak 3. basamaktaki ölçümlerimizi tekrar alalım ve kaydedelim. Önce atmosferden kurtulalım. Sonra ağzına kadar bunu dolduralım. Sonra sıvının öz kütlesini benzine götürelim. Sonra barometremizi alalım ve tabana yerleştirelim. Ölçümümüzü aldık. 20.455 kilopascal görünüyor. Şimdi bunu artıralım yavaş yavaş. 800 yapalım. 23.377 oldu. 900 yapalım. 26.299 oldu. 1000 yapalım. 29.221 oldu. 1100 yapalım. 32.143 oldu. Şimdi 1200 yapalım. 35.065 oldu. Şimdi 1300 yapalım. 37.987 oldu ve şimdi 1400 yapalım.
40.909 oldu. Siz de kendi verinizi alabilirsiniz. Veri toplama. Bu tablo benim topladığım veriyi gösteriyor. Öz kütleye karşı kilopascal olarak basınç değerlerini görüyoruz. Veri analizi. Veri analizinde bir grafik çizmemiz lazım. Çizeceğimiz grafik basıncın öz kütleye karşı olan grafiği. Basıncı kilopascal, öz kütleyi kilogram bölü metreküp olarak çizdik. Şimdi bu grafiğe bir eğilim çizgisi oturttuk ve bu eğilim çizgisinin eğiminin ne anlama geleceğini yorumlayacağız. Matematiksel modelini yazalım bu çizginin. Basınç eşittir 0.0293 çarpı öz kütle. Basıncın biriminin kilopascal olduğuna dikkat edin. Basıncın birimini Pascal'a çevirelim önce. Bu yüzden eşitliğin iki tarafını da 1000 ile çarpalım. O zaman basınç eşittir 29.3 çarpı öz kütle çıktı. Yani basınçla öz kütle arasında bir ilişki bulduk. Basınç öz kütlenin 29.3 katı oluyor. Peki eğim çizgisinin anlamı ne? Bize ne veriyor? Yine birim analizi yapalım. X ile gösteriyoruz eğimi ve bunun birimini bulmaya çalışıyoruz. Bir tarafta Pascal var, o bizim basıncımızdı. X eğimimiz, bunun birimi ne diye merak ediyoruz. Öbür tarafta kilogram bölü metreküp var çünkü o bizim öz kütlemiz. Basıncı Pascal'ı Newton bölü metrekare olarak ifade ettik. Hatırlayın, basınç kuvvet bölü alandı. X duruyor, kilogram bölü metrekare duruyor ve X'i yalnız bıraktık. Bu sefer Newton metreküp bölü kilogram metrekare bulduk. Burada da sadeleştirmemizi yaptığımız zaman Newton metre bölü kilogram bulduk. Newton'un da F eşittir MA'dan kilogram metre bölü saniye kare olduğunu hatırlayın. Bir de metre daha geldi. Kilogram metre kare bölü saniye kare oldu yukarısı. Aşağıda da bir kilogram var. Kilogramlar birbirlerini götürdü. En son elimde metrekare bölü saniye kare kaldı. Eğimin birimi derinlikle yerçekimi ivmesinin çarpımı çıktı. Şimdi teoriden hesap yapıp deneysel sonucumuzla kıyaslayalım. Bakalım ne kadar tutarlılar. Derinliği 3 metre, yerçekimi ivmesi 9.8 metrekare almıştık. Demek ki teorik olarak bulmamız gereken değer 3 çarpı 9.8 yani 29.4 metrekare bölü saniye kare. Deneysel olarak bulduğumuz değer buna çok yakın. 29.3 metrekare bölü saniye kare. Hata oranımızı hesaplayalım. Bunda delta x bölü x diyeceğiz. Yaptığımız hatayı bulacağız. 29.4'ten 29.3'ü çıkarıp 29.4'e böleceğiz. Ve bulduğumuz şey 0.003 yani %0.3 hata yapmışız. Oldukça iyi bir deney yaptık anlamına geliyor bu.
Sonuç ve değerlendirme. Araştırma sorumuza cevap bulabildik mi? Evet. Sıvının öz kütlesiyle basıncı arasındaki ilişkinin doğru orantılı olduğunu. Sıvının öz kütlesiyle basıncı arasındaki ilişkinin doğru orantılı olduğunu bulduk. Hipotezimizi de yanlışlayamadık. Yine neden hipotezimizi doğruladık demedim de yanlışlayamadık dedim. Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenin ve kanalımıza abone olun.